Savunma sanayimizin kıymetli temsilcileri, değerli e, komutanlar, kıymetli basın mensupları, değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla selamlayarak konuşmama başlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Öncelikle bu projemizde emeği geçen, ülkemizin huzur ve güvenliği için her türlü arazi ve hava koşullarında gecesini gündüzüne katarak çalışan Türk Silahlı Kuvvetleri ve güvenlik güçlerimizin mensuplarına, bu önemli projeye imza atan ve gelecekte de bu gibi önemli projelerde görev yapmasını temenni ettiğimiz F N S S çalışanlarına ve istiklal ve istikbalimiz için çalışan Savunma Sanayi Başkanlığı'ndaki çalışma arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Savunma sanayimiz kara araçları sektöründe hem Türk Silahlı Kuvvetlerimizin hem güvenlik güçlerimizin hem de yurt dışındaki dost ve müttefik ülkelerin ihtiyaçlarını karşılamak üzere geniş bir envantere ve geniş bir e, platform spektrumuna sahip. Bu kapsamda ana muharebe tankı, mayın ve balistik korumalı zırhlı te, e, taktik tekerlekli araçlar, yeni nesil muharebe araçları, özel maksatlı keşif gözetleme araçları, lojistik amaçlı taktik tekerlekli araçlar ile otonom araçlar geliştirme projelerimiz başarıyla devam etmekte. Bugün de başından sonuna kadar titizlikle hazırlanan Pars altı çarpı altı mayına karşı korumalı araçlarımızın teslim törenini gerçekleştiriyoruz. Bir kısım araçlarımız teslim edildi. Bugün inşallah üç tane daha teslim ediliyor olacak. Değerli katılımcılar, Pars araçlarımız güvenlik güçlerimize yüksek zırh koruması altında hareket kabiliyeti kazandırmak, bu unsurların hareket ortamındaki yüksek kapasiteli görüntü, ses ve veri muhaberesi ihtiyacını karşılamak maksadıyla bugüne kadarki en yüksek mayın, E Y P ve balistik korumalı araç olarak dizayn edilmiştir. Diğer teknik özellikleri de beraber dünyada bir ilk olan böyle bir aracı tasarlayan, geliştiren ve üreten bir savunma sanayimiz olduğu için gurur duyuyoruz, tebrik ediyoruz. Ülkemizin, ülkemizin savunma sanayi alanındaki en başarılı ürünleri arasında kara araçlarını saymamız mümkün. Ve bu alanda da yerlilik çalışmalarımız önemli.
Tabii bu yerlilik çalışmalarında araç üreticilerimizle çok yakın bir temasta bulunma gerekliliğini de belirtmek istiyorum. Çünkü malum belirli ürünler çok sayıda üretildiğinde ekonomik olabiliyorlar ve bu bağlamda da genelde harcı alem diyebileceğimiz araçlarda kullanılan ürünlerin bazen dışarıdan temini daha ekonomik olabiliyor. Haklı olarak firmalarımız da bu tercihe gidebiliyorlar. Çünkü yerli bir üretici bulmak ve ona gerekli hacimleri sipariş vermek maliyet etkin olmuyor veya o derecede hacim oluşturamıyoruz. Ama Savunma Sanayi Başkanlığımız ile yakın temasta kalınarak özellikle stratejik gördüğümüz alanlarda belirli destek unsurlarını devreye sokarak burada da yerleştirmenin el birliği devam, devam etmesi gerektiğini vurgulamak istiyorum. Tabii savunma sanayindeki başarının ardında güçlü bir irade ve ekosistemimizin hedeflerimize olan inancı önemli bir rol oynamakta. Cumhur, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde oluşturulan küresel güç vizyonu ve buna uygun olarak yol gösterici bir Türkiye için yüksek kabiliyetli sanayi altyapısını oluşturmak, tasarım ve geliştirme faaliyetlerinde bulunmak ve bunu destekleyerek yerli ve milli üretimde öncü olarak hedeflerimize ulaşacağımıza yürekten inanıyorum. Türkiye yüzyılının itici güçlerinden biri savunma sanayinde olacaktır ve savunma sanayinde geliştirilen teknolojilerin diğer alanlara uygulanmasıyla da başka gelişmelere kucak açmış, yol açmış olacağız. Sözlerime son verirken bugün bu araçların ortaya çıkmasında emeği geçen tüm kurumları ve çalışanları tekrar tebrik ediyor. altı çarpı altı mayına karşı korumalı araçlarımızın ülkemize, milletimize, silahlı kuvvetlerimize, güvenlik güçlerimize hayırlı olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.
S S B Kara Araçları Daire Başkanlığı, Yeni Nesil Araçlar Proje Uzmanı Sayın Başkanlığı, Yeni Nesil Araçlar Proje Uzmanı Sayın Soner Şenbay, F N S S Savunma Sistemleri altı çarpı altı tüm maket alan.